Merhaba, iyi pazarlar. Şimdi bir arkadaş çok böyle yana yakıla Halkbank'a lütfen demiş. Bir bakar mısınız? Şimdi Halkbank'ın bu günlük görünümü bir göstereyim. Şöyle küçülteyim grafiği. Majör düşen trend arkadaşlar. Bakın 2013'ten geliyor şu trend. 2013 diyorum size yani. Açısı 2017'den geliyor. Ve geldiğimiz nokta. Bunlar bir kere kırılamayan majör trendler. Yani kırılması zor. Şimdi önce bir şunu söyleyeceğim. Yani bankacılık endeksi ile ilgili video yükledim. Bankacılık kağıdınız varsa rica ediyorum endeks videolarına bakın. Çünkü şöyle bir şey var. Yani endeksteki kırılımlar olur da yukarı doğru yeni bir şey çiziyor endeks artık. Bankacılık endeksinde trend değişti. Yukarı doğru bir trend başlıyor. Hani bir iki kırması gereken yer var. Oraya da kırarsa güzel bir trend çizeceğe benziyor bankacılık endeksi, onu söyleyeyim. Ama şu var, yani bankacılık endeksini niye izleyin diyorum. Yani şimdi Garanti Akbank giderse senin kağıdında bankacılık kağıdıysa gider yani. Ne yapacak? O duracak mı arkada yani? Hepsi yükselirken o düşecek mi? Ha olur mu? Olur. Yani bankacılık özelinde olur. Yani bankacılık demişim, özür dilerim. Borsada böyle şeyler olur ama o zaman şirketin hakkında, yani kağıdın sahibi olan şirket hakkında negatif bir durum olması lazım ki negatif ayrışsın. Yani mesela Halk Bankası hakkında var mı? Şimdilik yok. Ama bir 21 Mart'ta işte yargıç mesela Amerika'da bütün Halk Bankası davalarını şey yaptı, itirazlarını Halk Bankası'nın reddetti. 21 Mart'ta muhtemelen bu Halk Bankası davası başlayacak. Ha şu da var. Halk Bankası'nda yabancı kaldı mı? O kalmadı zaten Halk Bankası'nda yabancı. Yani mesela Garanti'de var, Akbank'ta var. Yapı Kredi'de var. Yabancılar var. Hala kağıtlar ellerinde. İşte İş Bankası'nda galiba var, devam ediyor. Ama Halk Bankası'nda ben en son yabancı payına baktığım zaman %6 idi ki onlar da yabancı olmayabilir geri kalan %6. Yani dışarıdan işlem yapan yerleşikler de olabilir o %6'lar. Dolayısıyla yani şimdi o size ait yani o dava başlar mı daha 20 çok var yani 21 Mart'a. İşte başlar mı, başlarsa banka etkilenir mi etkilenmez mi? Çünkü bakın ne diyorum, yabancı kalmadı Halk Bankası'nda. Yok. Vakıf Bankası'nda da yok. Yabancı kalmadı. Devlet kamu bankalarında pek yabancı payı kalmadı. Onu da hesap edin yani. Yani dolayısıyla bankacılık endeksi giderse arkasından bakmaz yani. Herhalde bakmaz. Niye baksın ki? O da gider. Şimdi düşen trendlerimiz şöyle. Baktığınız zaman şunu bir büyüteyim. Günümüze biraz daha gelelim. Bir yükselen trend tabi çizmek burada çok şu an için mümkün değil ama şuradaki düşen trend, yani bu 2017'den gelen trend 5.66'da 5.66'nın kırılımı durumunda evet bir yükselen trend çizmek mümkün olur. Ne zamana kadar? 6.56 kırılana kadar. Yani Kaç dedik buraya? 5.66 dedik değil mi? 5.66 kırılırsa 6.56, 6, özür dilerim 6.60'ları bekleyeceksiniz. Yani 6.65'in üstüne çıkacak ki yeni bir yükselen trende başladığını öngörebilelim yani tekrar. Hani oraya kadar evet minör anlamda bir yükselen trend olacak zaten. Kalıcı bir yükselen trendden bahsediyorum burada. Düşeni vardı ve sıkışıyordu. Hep söyledik. Bankacılığın, yani ben videolarımda söyledim bunu. Bankacılık endeksi videosunda söyledim. Bankaların videolarında söyledim. Bir zamansallık vardı. Ve bu zamansallık Eylül ayının sonuna doğru bitiyordu zaten. Yani bir hareket başlamasını sadece ben değil birçok teknik analist bekliyordu bankalarda yukarı doğru. Artık o birçok nokta kırıldı ve zamansallık da orayı işaret ediyordu. Yani Fibo zamansallığı da orayı işaret ediyordu. Tabii şimdi şey başlayamadı. Halk Bankası diğer bankalar gibi, Garanti gibi, Akbank gibi o trende başlayamadı ama dediğim gibi şey de kalmaz yani. O da arkalarından ayak uyduracaktır baktığınız zaman. Burada ilk hareketi ateşleyecek şey 5.17'nin kırılımı olur. 5.17'nin üstünde günlük kapanışlar arkasından 5.60'lara hareketi başlatır. Kanaatim o yönde. Muhtemelen yani öyle beklerim. %100 garanti verir miyim? Veremem, onu söyleyeyim. Ama beklentim o yönde olur. Son zaten yaptığı kapanıştan bakın şurada, yani son yükseliş trendinden, özür dilerim kapanış demeyelim. 786'sında takılıyordu bu Garanti Bankası. Oralarda da devam ediyor. Dolayısıyla destek aldığı yerde 5 lira 4.90 civarı. Baktığımız zaman zaten burada parametreler çok yani şey değil. Henüz bir tam alabile kesemediler. Ancak stokastik biraz böyle zayıf bir yukarı konum, yani yukarı akım gösteriyor. RSI tam tersine, o da düşen akım demeyeceğim, o da tam bir denge gösteriyor diyeceğim. Halk Bankası'nda 2 saatliğine bakarsak yani biraz didikleyelim. Orada bir şey dikkatimi çekecek mi? 2 saatlikte ufak bir düzeltme ardından tekrar bir yükseliş akımı beklenebilir. Yani düzeltme 5 lira seviyesinde olabilir. Şimdi stop yapmayı düşünüyorsanız 4.91. 4.90 buraların altı stop olur. Onu da ifade edeyim. Ve şeyin kırılımı, yani çok kısa vadede, yani gün içi takip ediyorsanız ya da 1-2 günlük takip ediyorsanız, yani günlükte dedim yani 5.17 dedim yanlış hatırlamıyorsam, önemli üstünde kapanışlar. Tabi orada 2 saatlikte işlem yapmak başka bir şey, günlükte işlem yapmak başka bir şeydir. Yani ikisinin seviyesi birbirine normalde karıştırılmaz ama hani kısacı için söylüyorum bunu. Kısacı olanlar da 5.34'ün kırılımını görmeli. 5.34'ün kırılımı gerçekleşirse, 5.35'in kırılımı gerçekleşirse hareket bu majör düşen trende doğru gitme ihtimali kuvvetlenir hareketin. Bunlar dışında Halkbank için söyleyeceğim bir şey yok. Yani bu söylediğim aslında dediğim gibi bütün bankacılık için geçerli yani. Endekste çünkü bir kırılım yaşanıyor şu anda. Yani kötü bir şey olmazsa, devam ederse. Şunu da kaldıralım. Artık bununla işimiz bitti.
Kısada bir umarım yani kısa sürede bir şöyle şu trendi hem 200 günde oraya denk geliyor. Yani dolayısıyla 200 günde bir zorlar da yani çok ters de insan var yani bu bankacılıkta. O terste arkadaşlar da biraz maliyetlerini düşürür ya da en azından zararlarını çıkarır. Bunun dışında söyleyeceğim bir şey yok. Hepinize iyi haftalar dilerim.